Bu zamana kadar hiç uzun ilişkin olmamış. Çünkü kaybetmekten korkuyorsun. Babanı kaybettikten sonra anneni koruma içgüdüsüyle polis olmuşsun. Ve belki de polis olmak hiç sana göre bir şey değil.
Onlar seni sevmiyorlar, günler geri dönemiyorlar. Gitmişler gelemiyorlar, sınırları yıktım ben, aşk neymiş bilemiyorlar.
Kaç kez aşık oldun?
Bir kez aşk. Sana. İlk karşılaşmamız. Bakışlarına.
Bir kere o hayatı yaşamayı çok seviyor. Hep bir gülüyor. Naz?
Ben polis olduklarını biliyordum.
Demek polissin sen.
Ama en önemlisi de kendimi onun yanında çok güvende hissediyorum.
Havada gidilmez, güneşli günde gidilmez, aslında hiç gidilmez. Son günüme kadar, kalp durana kadar, aşk mezara kadar.
Buna aldanma, gel yaralarını ben sarayım, ömrümü ömrüne katayım. Bir gün gülersek eğer yoluna güller katayım.
Menemen yer misin?
Böyle tatlı çift olayları, mutlu aile sofraları falan bana göre değil. Yemeğini ye, çıkalım. Beş dakika yazarım ben.
Oralarda mevsim yaz mı? Bu nameler saz mı saz mı? Benim gönlüm kar mı buz mu? Bilemiyorum ki nereden bileyim? Ay kimlere sorayım? Şşt, nerelere gideyim? Teselliler ney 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 mi? Narin narin yarim.
Ya elimi niye önce siliyorsun? Kafamı silsene, kanayan yer kafam.
Tamam canım, koltuğa üstüne başına bulaştırma diye.
Koltuk üstün başın benden daha mı önemli?
Benim narin narin yarim.
Ya birazcık daha nazik olur musun?
Tamam bitti.
Unutma, Levent'e aşıksın sen sonuçta.
Benim narin narin yarim.
Tutukluyoruz yani. Vay be.
Bana bak Çömez, bu seni ilk tutuklaman olacak değil mi?
Yok. Seni tutuklamıştım ya daha önce.
Kararır gece gözlerim anlar, döndüm o yolları yana yana. Yalanın biri bin para almaz, geçmişe düş yine yana yana.
Sana göre şeyler değil zaten.
Böyle planlı aşık olunmaz ki. Böyle birden olursun. Pat diye.
Sensiz bitkinim, her gün her gece sarhoşum, kafamız duman.
Mi kıskandın sen?
Bunu mu duymak istiyorsun?
Evet.
Kıskandım.
Cesaretin var mı aşka? Çarpıyor kalbim bir başka. Sen de böyle sevsen keşke.